Bugün de ne sıkıcı bir gün ya. Bir kişi bulayım da onunla oynayayım ya. Hadi gidelim. Heh. Oo, bir kişi buldum. Merhaba. Dun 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 dun. Ee, dostum iyi misin? O bıçağı bana versene bir. Hı, lan ne yapıyorsun? Lan. Dı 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 dı. Ölürsün işte öyle. Seni köpek oğlu köpeği. Seni köpek oğlu köpeği. Her neyse. Ee, beyler. Beyler bir şey söyleyeceğim. Söyle Pumpkin. Ee, biz burada Ha, bu oldukça aptal oldu. Corn. Katılıyorum Apple. İşte öyle yapışırsın. Bu bombayı da al bakalım. Yürü git. Hop. Bence gayet iyi oldu ne? Şerefsiz seni. Şerif gidi şerif. Gidi şerefsiz. Seni gidi. Neyse. Tükürdüğümün en başı. Ben giderim. Gerçi lan. Dur. Ay ya ya ya. Bitti bu iş. En baş gene mi delirdin oğlum, gel lan sen. Gel lan V S'ye oğlum. O benim sat O benim sattemdi mal en baş. Neyse ben kaçar.